Hafta başından beri bu maça oyuncularımla beraber çok yüksek motivasyonla, gerçekten yüksek enerjiyle hazırlandık. Herkes bir an önce maç başlasa da şu maçı kazanıp 3 puan alıp bir önce bir takım olarak rahatlasak diye bir görüntü vermişlerdi. Maça da iyi başladık. İlk devre öne geçtik 1-0. Rakibe hiç pozisyon vermedik. Oynamak isteyen, kazanmaya yakın ve kendi seyirci ve saha avantajımızı kullanıp sonuçta rakibimize aynı puanda olmamızla beraber bu maçtan kazanıp 3 puanla rakibimizin üstüne çıkmak istiyorduk. Taraftarlarımızı mutlu etmek istiyorduk. Sonuçta her şey planladığımız gibi gitti. İkinci yarıda iyi başladık. Gene bir ikinci, üçüncü atmak için ikinci yarı başlamadan önce soyunma odasında oyuncularımla bunu konuştuk, bunu planlamıştık. Ama beklenmedik bir şekilde bir kırmızı kart. O ara farklı bir hamle yapıp onun içinde sistemi değiştirecektik. Olmadı. Mecburi bir değişiklikle 10 kişi maça devam etmek zorunda kaldık. Bununla beraber bugün sahada gireni çıkanı hiç fark etmez. Herkes aslanlar gibi unutulmayacak, uzun zamanlar unutulmayacak bir mücadele örneği koydular, bir karakter koydular ortaya. Oyuncularımı bu verdikleri mücadelelerinden dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Onları tebrik ediyorum. Bu arada maçın her dakikasında, her anında ve her bölümünde takımımızı yalnız bırakmayan, bize inanan ve güvenen muhteşem Rizespor taraftarlarımızın da oyuncularımızı motive etmesi, maçta daha fazla mücadele edebilmeleri için hep beraber taraftarımızla, futbolcularımızla, teknik heyetiyle, bütün Rize camiasıyla bu maça inanmıştık, kenetlenmiştik. Çok güzel bir galibiyet oldu. Bunu hep beraber kazandık. Bu galibiyeti sahada mücadele eden oyuncularımızla beraber içeride konuştuk. Muhteşem taraftarlarımıza armağan ediyoruz. Bununla beraber gerçekten Zafer'e ayrı bir parantez açmam gerekiyor. Isınmadan oyuna girmesi, yüksek özgüvenle yaptığı hamlelerle, kurtarışlarla da takıma moral verdi, güven verdi. Sonuçta bugün 3 puan aldık. Bu 3 puan Rizespor'a, camiamıza hayırlı olsun. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Taraftarlarımıza da bize bugün ve bundan önceki maçlarımızda da vermiş oldukları desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Hocam, hakem konusu itiraz ettiniz. Kırmızı kart gördü birisi. Özellikle son adam pozisyonunda. Konuşmuyorsunuz hakem hakkında ama.
Konuşmuyorum. Bazı birkaç tane pozisyonlar vardı. Sonuçta maçı kazandık. Maç geride kaldı. Bir şey konuşsam da sonuçta değişmeyecek. Onun için biz önümüze bakıyoruz. Bugün futbolu konuşalım. Oyuncularımız sahada verdiği mücadeleyi konuşalım. Ortaya koydukları karakteri konuşalım.
Hocam 10 kişi mi kalmak lazım iyi oynamak için?
Yok, biz 11 kişi kaldığımızda da iyi oynadık. Unutmayalım ki bugüne kadar Rizespor'da 11. maçıma çıktım. 1-2 maçı hariç kazandığımız ve kaybettiğimiz maçların 9'unda iyi oynadı bu takım. Fizik olarak hiçbir sorunumuz yok. Herkesle başa baş mücadele edebiliyoruz. Sadece bireysel hatalar, şanssızlıklar yaşadık. Bunu siz de biliyorsunuz. Onun için inşallah bundan sonra bu şanssızlıkları yaşamayız, sakatlıkları yaşamayız. Kaleci Gökhan'ın sakat olmasıyla beraber Tarık'la başladık. Tarık da oyunda kaldığı sürece iyi oynadı. O çıktı. Onun yerine işte kırmızı kartla oyun dışı kalınca Zafer girdi. Zafer harikalar yarattı. Yani bunlar kolay şeyler değil yani. Bunlar genç çocuklar. Rizespor'un ve Türk futbolunun geleceği olan çocuklarımız, oyuncularımız. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Biz hiçbir zaman o genç, bu yaşlı, bu tecrübeli diye ben bakmıyorum. Herkese istediğim zaman, onlar onu hak ettiği zaman o şansı veren bir antrenörüm. Onlar da beni bugün mahcup etmediler. Gökhan oynatabilirdik, risk edebilirdik. Risk etmedik ama biz Tarık'a, Zafer'e hepsine güveniyoruz. Yeri ve zamanı gelince belki Oğuz oynayacak, belki Barış oynatıyorum zaten. Hiç sıkıntı yok. İnşallah bundan sonra bu galibiyet Rizespor'a büyük moral oldu, bizlere moral oldu. Sıralamada bugün 10. sıraya yükseldik. Milli maç arasında bu moralle beraber, hep beraber taraftarımıza, siz basın mensuplarımızla, yönetimimizle, biz ekip olursak, birlik olursak, birbirimize destek verirsek Rizespor'da hep beraber çok güzel yerlere geleceğiz. Geleceğiz. Biraz sabırlı olalım. Halen eksiklerimiz var. Farkındayız, biliyoruz ama sabırlı olmak lazım. Bize destek vermenizi istiyorum. Bize yardımcı olmanızı istiyorum. Biz de zaten elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Burada başarılı olmak istiyoruz. Taraftarlarımızı mutlu etmek istiyoruz. Sizleri mutlu etmek istiyoruz. Ama bunu hep beraber başarabiliriz. Hep birlikte yapabiliriz. Ben tek başıma bir şey yapamam. Futbolcular tek başına, yönetim bir şey yapamaz. Sizler bize yardımcı olacaksınız. Taraftarlarımız bize bak bugün çok güzel bir karakter koydular ortaya. Unutulmayacak bir mücadele, unutulmayacak bir mücadelenin karşısında bakın görüyorum. Hepiniz mutlusunuz. Bunları yaşatmamız için birlikte beraber, birlikte hareket etmemiz lazım.